Verilen bu soru için t'nin değer aralığını bulabilmek için sinüsün değer aralığından yararlanmamız gerekecek. Sinüsün değer aralığı eksi 1 ile her zaman değişmez bu. Artı 1 arasında değer alacak. Kosinüs için eksi 1 artı 1. Sinüs için eksi 1 artı 1. Tanjant ve kotanjant için ise eksi sonsuz artı sonsuz aralığındadır. Unutmayacağız. Şimdi sinüs x'ten önce 3 tane sinüs x'e geçmem gerekecek. Yani çarpı 3 diyorum. Burası eksi 3. 3 tane sinüs x. Burası ise artı 3 şeklinde alacak. Eşitlik var, ona dikkat. Ve pozitif bir sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirmez. Negatif bir sayıyla çarpsaydık eşitsizlik yön değişirdi. Bundan sonra da her tarafa artı 2 ekliyorum ki t ifadesini üretebilelim. Eksi 3'e 2 eklediğimde eksi 1 yapar. Burası artık t dediğim sayıyı elde etmeye çalışacak. Burası ise 3'e 2 eklediğimde 5 yapar. Eşitlik olduğundan dolayı ise eksi 1 5 ama dikkat köşeli parantez şeklinde olması gerekecek. Önce küçük olan sonra büyük olan. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkında mevcut olacaktır.